Atakum Belediye Başkanı Avukat Cemil Deveci, Lozan Caddesi esnafıyla bir araya geldi. Toplantıda caddenin iyileştirilmesiyle ilgili yapılanlar ve planlanan çalışmalar hakkında konuşuldu. Mahalle toplantılarıyla Atakumlu vatandaşlarla sürekli bir araya gelen Atakum Belediye Başkanı Avukat Cemil Deveci, bu kez Lozan Caddesi esnafı ve mahalle sakinleriyle buluştu. 2019 yılında caddede yapılan çalışmalar nedeniyle işlerinin azaldığını yıllardır ifade eden esnaf, Başkan Deveci'ye caddenin canlandırılması için yaptığı çalışmalar dolayısıyla teşekkür etti. Buluşmada caddenin daha da iyileştirilmesi konusunda fikir alışverişinde bulunuldu. Göreve geldiği ilk zamanlarda Samsun Büyükşehir Belediyesi ile görüşerek yolun çift şerit olması için çabaladığını, Başkan Mustafa Demir'in de yine o dönem Lozan Caddesi esnafıyla bir araya geldiğini fakat çalışmanın devam etmediğini anlatan Atakum Belediye Başkanı Avukat Cemil Deveci, bu caddenin canlandırılması için epey düşündük. Lozan Park'la ilgili çalışma yaparak daha çekici hale getirdik. O caddede okullar var. Yaklaşık 1500 çocuğumuz o okullarda eğitim görüyor. Okul yolunun taşları nedeniyle çocuklar düşüyor. Rahat yürüyemiyordu. O yolda bir çalışma yaptık. Caddedeki havuzlar bir sorun. Temiz suyu doldursak bile 6 saat içerisinde kirleniyor ve hijyenik olamıyor. Bununla ilgili uzman görüşü de aldık. Kapatmamızı önerdiler. Havuzları kapatıp ne yapacağımız konusunda da sizden alacağımız fikirle hareket edeceğiz. Ekiplerimiz önümüzdeki günlerde haneleri ve esnafı tek tek ziyaret edecek, soracak. Havuzların içini toprakla doldurup 1 metrelik estetik, çiçek açabilen ağaçlar dikilmesi görüşü var. Caddenin yeniden ışıklandırılmasıyla ilgili öneriler de var diye konuştu.